MC Mikey. MC
Hiç ışık olmayan kanala hoş geldiniz. Dikkat, No 1 fanı değilimdir. Evet arkadaşlar, bugün konumuz, ilk videomuz hatta, Şebeş Muharebesi. Şebeş Muharebesi yani çok saçma bir muharebe diyeyim. Nasıl diyeyim örnek olarak? Rüya da değil yani, gerçekte bir hayatta. Tabi gerçek bu ama rüyada olduğunu düşünün. Kendinizi dövüyorsunuz. Ama kendinizi dövdüğünüzü sonradan fark etmiş gibi oluyorsunuz. Bunu aslında başka bir mezhepte vardı. İran diye mezhep var. İran'da bir mezhep vardı. Caferilik miydi? Yok. Hangisi hatırlayamadım. Orada adam 3 tane jiletli bir bıçak var. Kendine vurdukça senden ne kadar kan akarsa o kadar günah gitmiş oluyor. Tabi her insanın kendi içindeki içgüdüsü gibi bir duyguyu oluşturduğunda kendine böyle bir günah işledikten sonra elini sıkma, bir yerlerini acıtma duygusu geliyor tabi de. Konumuzun dışına fazla <laughs> çıkmayalım. Bu Şebeş Muharebesi Avusturya Macaristan'ın İmparatorluğu'nun, yani eski ismi olan Roman Cermen İmparatorluğu'na bağlı olan Romanya'nın Karansebeş bölgesinde Osmanlı İmparatorluğu Kutsal Roman Cermen İmparatorluğu'na bağlı Avusturya Arşidüklüğü arasında yapılan bir muharebe olup. Ama ancak bu muharebede Osmanlı zaferi sonuçlanmıştır. Ama Osmanlı kaynaklarına göre ve Avusturya kaynaklarına göre bu olaylar farklı anlatılmaktadır. Örnek olarak mesela şöyle anlatılıyor Wikipedia'da. Osmanlı kaynaklarında ve Avusturya kaynaklarında değişik olarak olaylara önem vermekte ve bu anlatımla hangisinin gerçeği tam yansıttığı hususunda sorunlar karşılaşmaktadır. Özellikle Avusturyalılar tarafından yazılan Almanca mevcut kaynaklar savaştan uzun bir süre sonra yazılmıştır ve kendi tarafı için hiç iyi göstermeyen gerçekler anlatılmaktadır. Sebeş Muharebesi'nin yapıldığı yıl 17 ve 18 Eylül 1788. Geçen asker, yani biraz <laughs> gülünç olduğu biliniyor, 80 bin ve 100 bin asker ve 500 top, 10 bin ölü. Yani adamlar şöyle oluyor. Bir gece ordu diğer ordunun arkasından geliyor. Bunlar o ordu Osmanlı tarafından geldiğini düşünüyorlar. Ve o kadar içki içmişler yani kafaları yerinde <laughs> olmadığından kendilerini şey zannediyorlar böyle. Aa, bize düşman geldi, hadi arkadaşlar kalkın. <laughs> O mantıkla bir saldırıyorlar, bir bakıyorlar sabaha doğru acı gerçek ortaya çıkıyor.
Tabi Osmanlı kaynaklarına göre Sebeş Muharebesi şöyle geçiyor. Osmanlı Padişahı 1. Abdülhamit'in emriyle Serdar Ekrem olan Sadrazam Koca Yusuf Paşa'nın Osmanlı ordusunu Sofya üzerine harekete geçirdi. Lazarata isimli bir mevkide Avusturya ordusuyla karşılaşan Memiş Paşa'nın süvarileri şiddetli bir hücumla Avusturya ordusunun istihkamlarını söktü. 200 bin kişilik orduya sahip olan Avusturya İmparatoru 2. Joseph sayıca üstün olmasına karşın bu saldırı karşısında tutunabilmek için ordusunu Muhadiye Boğazı'na doğru çekmek zorunda kaldı. Muhadiye Boğazı çok sarp ve geçilmesi, zapt edilmesi bir zor yerdi. Aynı zamanda Temeşver eyaletinin kilit noktası sayılırdı. Ortasında da bir nehir geçiyordu. Sadrazam Koca Yusuf Paşa, Serasker Kethuda, Cenaze Hasan Paşa ve diğer komutanlarıyla hareket eden tarzını istişare ettikten sonra da evvela boğazın iki tarafında tabyalarının zaptına karar verdi. 3 gün süren Muhadiye Muharebesi çatışmalarında Avusturya ordusu ağır bir yenilgiye uğratılıp boğazdaki tabyalar da ele geçirildi. Muhadiye Muharebesi'nin kaybedilmesiyle Muhadiye Boğazı'na tutunamayan Avusturya İmparatoru 2. Joseph Şebeş Boğazı'na güçlü bir halde kaçtı. Şebeş'te durum şöyle geçiyor. Muhadiye Muharebesi'nde bozguna uğrayan Avusturya İmparatoru 80 bin kişilik bir ordu ile ve 500 top ile Sebeş Boğazı'nda mevzilendi. Bu mevziler gayet iyi tahkim edildi. Fakat bu Avusturya ordusunun sorununa çıkmıştı. İmparator Eflak'ta bulunan 30 bin kişilik Avusturya ordusunun komutanı General Fabriz'e emir gönderip Sebeş önünde bulunan Osmanlı ordusunun gerisinde kalıp arkasına hücum etmesini emretmişti. Fakat General Fabriz bu emre itaat etmeyeceğini bildiren bir cevap gönderdi. Yolların mevsim icabı kapalı olduğunu ve bu yolların emri altındaki ordu ile yürüyüşe geçerse. Fakat General Fabriz bu emre itaat etmeyeceğini bildiren bir cevap gönderdi. Yolların mevsim icabı kapalı olduğunu ve bu yolların emir altındaki ordu ile yürüyüşe geçerse 20 bin kadar, yani ordunun üçte ikisinin zayiat verileceğini hesaplandığını ve bildirip bu büyük zayiat verilirse Eflak'taki Avusturya elinde bulunan arazilerinde Osmanlı geçmesine büyük olasılık olduğunu ifade etmişti. Bu takviyenin gelmeyişi ve Sebeş'te başkomutan imparatoru zora düşürdü. Muhadiye Muharebesi'nde Osmanlı ordusu ise 3 değişik grup halinde bulunuyordu. Bir ordu Vidin'de bulunup bir grupta Sancak Şerif'te bulunmaktaydı. İkinci grup Fethülislam Kalesi'ndeydi. Üçüncü grup ise Sarp İnlik Kalesi'nde bulunmaktaydı. Osmanlı ordusunun 3 grupta olması Avusturya casusları tarafından Avusturya Orduları Komutanı'na iletilmişti. Avusturya Yüksek Komuta Heyeti bu haberi Osmanlı güçlerinin her birbiri ardından olan ve bulunan 400 bin kişilik 3 ordu grubunun oluştuğunu ve sonucunu çıkartmışlardı. Serdar Ekrem olan Koca Yusuf Paşa bu 3 grubu birleştirip İrşova, Lazartane arasında topladı. Böylece bu ana Osmanlı ordusu Muhadiye'de bulunan Serasker Kethuda Hasan Paşa'nın güçlerine daha da yaklaştı.
Bu sırada Semendire'de bulunan Osmanlı Rumeli Valisi ve Belgrad'da bulunan Serasker Süleyman Paşa bölgeyi Sırp isyancı askerlerden temizlemişlerdi. Pançova'da bulunan Memiş Paşa güçlerine düzenli lojistik ve destek askeri takviye sağlama durumuna gelmişlerdi. Lazartane Sadrazam Koca Yusuf Paşa başkanlığında yapılan ordu müzakerelerinde kış mevsimi ciddiyeti başlamasıyla ve Avusturya ordusunun Muhadiye Muharebesi'nin yenilgisinde kendini toparlamasına imkan sağlamadan hemen harekete başlamasına ve bu nedenle Sebeş Boğazı'nda tahkimli bir mevzilere girmiş olan Avusturya ordusunun üzerine gidilmesine karar verildi. Öncü olarak Çerkez Hasan Paşa komutasında birlikler, onun ardından Serasker Kethuda Hasan Paşa komutasındaki birlikler Şebeş Boğazı'na sevk edildi. Serdar Ekrem Koca Yusuf Paşa birlikleriyle önce Muhadiye'ye gitti. Fakat buraya gelen Serdar Ekrem Uzuk'tan ve top buraya gelene kadar Serdar Ekrem Uzuk'tan top sesleri duymaya başlamıştı. Bunun üzerine Serdar Ekrem de komutasındaki birliklerle Şebeş Boğazı'na gitmeye karar verdi. Bu arada Şebeş önüne gelmiş olan Kethuda Hasan Paşa'dan da 20 bin takviye isteyen bir mektup da Serdar Ekrem'e eline geçmişti. Böylece Serdar Ekrem Muhadiye Boğazı'nı savunma için bir miktar asker bırakıp kendileri Şebeş Boğazı'nın Avusturya mevzilerine üzerine gelmişlerdi. Plan ve gerçekleşen çarpışmalar şöyledir. Osmanlı Serdar Ekrem önceden de durumu daha uygun bir mevkiden gözetlemek için yakındaki bu büyük dağın zirvesine çıkıp düşman durumunu siperlerini dikkatlice inceledi. Önce zirvede üzerine bir top çıkartılmasını, düşman siperlerini bu topla dövüp hücumla düşman siperlerinin Osmanlı eline geçirmesi için bir plan yaptı. Fakat aynı gözetleme zirvesine giden dalgıç ağaçları ve dalgıç ağaları zirveye şahsen bile çıkmanın çok zor olduğuna, bir top çıkarma imkansız olacağını ifade etti. Ama zirveye değil, geceleyin karanlıkla faydalanarak dağ eteklerine siper kazılıp buraya top yerleştirip düşman siperlerini döverek oradan bir hücuma destek sağlanabileceğini ifade etti. Serdar Ekrem bu zirveden gözetlenmesi ve ağalara toplantısı üzerine Avusturya casusları tarafından izlendi ve bu haberler Avusturya komutanına telaşı düşürdüler. Fakat gerçekten ne dağa topa çıkarılması ve de ağ eteklerine siper kazılması gerekti. Muhadiye giren büyükçe bir Yeniçeri piyade birliği Osmanlı ordusuna dahil oldu ve Avusturya tarafından görüldü. O gün Rus cephesinde bir haberci gelmiş, bu Osmanlı ordusunun birlikleri tarafından izlenmişti. Bu haberde Rusların Özü Dinyeper Nehri üzerindeki Pirezen adasındaki ellerine geçirdikleri bildirilmekteydi. Ama Koca Yusuf Paşa bu haberi gelişin ordusunun moralini yükseltmek için bir aldatmaca olarak kullanmaya karar verdi. Haberi tersine çevirerek öz önünde Ruslar mağlup edilmişti diyerek Divan Efendisi'ne bir mektup yazdırdı. Bunu askerler arasında okutup ilan etti. Bir ilan askeri çok heyecanlandırdı. Onların bu zafer şenliğini yapmaya başlamaları neden oldu. Bu sırada bir hücum, bir Osmanlı birliği ve bir Avusturya tabyasına hücum edip onları eline geçirdi. Osmanlı bu hücumu getiren Yeniçeri piyadeleriyle bir gece taarruzu yapıp yenilemeyi planlamışlardı. Fakat yeni birliklerin gelmesi, bir zafer şenliğinin yapılması ve tabyanın ele geçirilmesini Avusturya komutada heyeti yanlış yorumladı ve destek alan Osmanlıları ertesi gün üç taraftan sarılı Avusturyaların üzerine genel bir hücum yapacağını yorumu yaptılar.
Bu nedenle 29 Eylül 1788 akşamı Avusturya ordusunun büyük bir kısmını süvari birliklerine artçı olarak bırakan hazırladıkları siperlerde geri çekilmeye evrildi. Avusturya güçleri geri çekilmekte bir köprüyü geçmekte iki askerin içki satın almak yaptıkları bir kavgada genişledi. Türkler geliyor şailer dedikoduları büyük bağırtılara dönüştü. Askerin çekilmesi birbirini kırıp çiğneyerek bir panik haline dönüştü. Bu çekilmeyi izleyen Çerkez Hasan Paşa birlikleri ve ardındaki Serhasker Kethoda Halil Paşa ile birlikte Avusturya'nın arkasından onları takibe düştü. Şebeş kasabası içine giren büyük sayıda Avusturya güçleri o kasaba içine tıkılı kaldı. Osmanlı birlikleri bu kasabaya ateşi verdi ve yangından kaçan kılıçtan geçirdiler. Kaçmaya başlayan Avusturya birlikleri Lagos tarafına yöneldiler. Avusturya ordusunu dağıtmakla kalmadı. 1000 esir, birkaç top ve cephane arabalar ve çok sayıda silah onların cephanesi Osmanlıların eline geçmişti. Avusturya İmparatoru Başkomutan Archduke Joseph esir olmaktan zor kurtuldu. Uzun zamandır Avusturya'nın böyle bir muharebeye uğramamışlardı. Almanca kaynaklara göre de muharebe şöyle geçiyor. Yani asıl olay yani şey olan kendilerinin savaşlarının geçen olay şurada geçiyor. Karanşebeş Şebeş Muharebesi 17 Eylül 1788 akşamı Osmanlı kuvvetleri arayan Avusturya öncüsü birlikler arasında gerçekleşmiştir. 100 bin kişilik Avusturya kuvvetleri Osmanlı savaşmak için Karanşebeş günümüzün Romanya'sı taraflarında kamp kurarlar. Husarlar Birliği, Hafif Süvarilere Birliği keşif için Timiş Nehri'nin karşısına geçer ve Osmanlı'da hiçbir iz bulamazlar. Husar Birliği'nin yolda karşılaştığı Çingene konvoyu muzaffer Avusturya askerlerine kendilerine şips yani alkollü likör bir tür cin satın almalarını teklif ederler. Tekliften memnun kalan Husarlar içki fıçılarını satın alır. Sonradan da nehri geçen bir başka Avusturya piyade kolu Husarların içki partisine katılmak ister. Lakin Husarlar içki fıçılarını piyadeyle paylaşmak istemez. İçki fıçılarının etrafını sarıp koruma altına alırlar. Tartışma sürerken bir asker ateş eder. Böylece Husarlar ve piyadeler arasında çatışma başlamış olur. Asıl olay yani burada başlıyor. Çatışma sırasında bazı piyadeler Husarları korkutma amaçlı Turci, Turci diye haykırır. Yani Romanca Turci Türkler manasına gelen bunu duyan Husarlar Türkler geldi zannedip kaçarlar. Husarların kaçtığını gören piyadeler kaçışmaya başlarlar. Zira Avusturya ordusu Lombarda'da İtalyanlardan ve Balkan Slavlarından, Avusturyalılardan ve çeşitli azınlıklardan oluşan bir karma ordudur. Bu sebeple askerler birbirini anlamakta zorlanmaktadır. Durumu düzeltmeye çalışan Avusturya subaylar halt yani Almanca durun, durun diye bağırırlar. Fakat Almanca bilmeyen asker bu kelimeleri Allah Allah diye anlayınca <laughs> işler daha da kötüleşir. Süvariler kampa doğru dört nala geldiğini gören bir birlik kumandanı da Osmanlı akıncıların saldırısına uğradıklarını zannedip topçular ateş emri verir. Bu sırada çatışma sesini duyan askerler ne olduğunu anlayamadan kaçmaya başlar. Birlikler her gördüğü gölgeyi Türk zannedip vurmaya ve aslında ateş ettikleri kendi askerleridir. Bu kargaşa sonucu tüm ordu geri çekilir. İmparator 2. Joseph de atını küçük bir çaya sürerken attan düşüp sakatlanır. 2 gün sonra olay yerine ulaşan Osmanlı ordusu 10.000 kadar ölü yaralıya karşılaşır. Karanşebeş şehrini rahatça ele geçirir. Yani Almanca böyle geçiyor ama yani bu savaşın saçmalığı kısaca yani önemi kendinizi Türklerin <laughs> nasıl koruruz ya da Türklerin nasıl korktuğunu manasına değil de yani tabii Türklerin korkuları doğru. Yani İçkinin zararı da desek aynı. Yani bu meseleden aslında birçok saçma sapan konuda çıkarılabilir. Ben saçmalayabilirim, anlıyorum da. Yani sonuçlarda şöyle geçiyor aslında. Kazanılan Muhadiye ve Sebeş Muharebe'ne karşın Osmanlı kuvvetleri zaferler sonrasında Macaristan'ın içlerine kadar ilerliyor. Ve ilerlemek istedilerse de hani ilerliyor tabi de ilerleyemiyordu desek. Yani şöyle manasında ilerlemek istese de ilerleyemedi. Ancak Banat ve Temeşvar belli köy kasabalarında da kaleleri geçici süreliğine işgal ettiler. Zira iki cephede savaşan Osmanlı kuvvetleri Avusturya cephesinin aksine Ruslara karşı aynen 1768 ve 1774 savaşındaki gibi ardı ardına bozguna uğramışlar. Ruslar Odessa, Özü kalelerini almış, Besarabya'ya kadar ilerlemiş. İzmail, Yaş, Kili, Akkerman gibi dahil birçok şehri de kuşatmışlar. Yani bu dönemde bu savaşın yani hem önemi var hem önemi yok. Çünkü o zaman 1. Abdülhamit'ten çok büyük yenilgi alıyor. Besarabya dedi yani Romanya'nın yukarı tarafı. Kısaca nasıl diyeyim? Neydi ya? Bir ülke vardı orada bir küçük ülke. Yani kısaca Romanya'nın yukarı tarafında oralar, sonrasında Karadeniz'in büyük yukarı tarafları ele geçiliyor. O yüzden hatta Özü Kalesi'nde 25.000 tane Türk katlediliyor. Ve bu duyumu alan 1. Abdülhamit Han bundan dolayı felç iniyor ve bir gün sonra vefat ediyor. Yani 25.000 Türk'ün şeyine Abdülhamit Han, 1. Abdülhamit Han dayanamıyor ve inme inmesi dolayısıyla da vefat etmiş oluyordu. Bundan sonra 3. Mustafa geçiyor tabi. Olaylar gene düzeldi mi düzelmedi belli değil ama o yaş anlaşması mı? Yaş anlaşmasından dolayı Osmanlı zaten çok büyük kayıplara uğruyor. Toprak kaybı dersen, vergi kaybı dersen her türlü kayıpa uğruyor. Yani kısaca Osmanlı'nın birinci değil, ikinci değil, üçüncü yıkım dönemlerinin büyük yani küçük yıkım dönemlerinden biri yani. İkinci Mahmut'tan sonrası da yani artık yıkılışın sonuna diyor geçiyor. Tabi o zamanlar Osmanlı yıkıldı değil ama eski gücünün sahip olamayacağı kadar küçülmüştü. Tabi ben Osmanlı hayranı olmama rağmen bu olaylar hiçbir zaman iyi bir şey değil. Hani hayranlıkla mesele değil tabi de. Yani Osmanlı'nın yanlış politikası da değil. Zaman göstermiş. <laughs> Zafer, mağlubiyet her zaman oluyor. Yani arkadaşlar kısaca fazla meseleyi uzatmadan ben sizlere iyi günler diliyorum. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve outro videosunu izlemeyi de sakın unutmayın. İyi günler.
Arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız ulan bir dur bir ya. Arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Video beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayınız. Hadi bay bay.
Kardeşlerim, lütfen abone olun. Büyük bir aile olabiliriz bence biz. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence susabilir arkadaşlar, yeter.
Evet kardeşlerim, hadi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve hepinize görüşmek üzere. Hayırlı günler. Bay bay.